Ah Nietzsche, bilginin tek güvenilir kaynağı akıldır. Düşüncelerimizi saf bir şekilde mantık süzgecinden geçirerek hakikate ulaşırız. İnsan varlığını yalnızca akıl yoluyla temellendirebilir. Şüphe ettim ve sonunda buldum. Düşünüyorum. Öyleyse varım.
Tabii tabii, müthiş buluş. O kalabalık düşüncelerin arasında bir sonuç bulabilmişsin. Kendini. Ama Descartes, sence de biraz fazla kibirli değil misin? Sadece düşünerek hakikate ulaştığını sanıyorsun. Oysa tüm bu mantığın ardında gizlenmiş zavallı bir ruh yatıyor. Bilginin tek kaynağı akıl değil, güçtür. Akıl sadece güçsüzlerin elinde bir araçtır. Hakikati keşfetmek değil, saklamak için.
Nietzsche, şüphe etmek ve sorgulamak seni de hakikate götürebilirdi. Ama görüyorum ki senin şüphelerin seni karanlık bir nihilizme sürüklemiş. Akıl, insanı bilgiye götüren bir ışıktır. Sen bu ışığı görmek yerine gölgelerde kalmayı tercih ediyorsun.
Aklın ışığı Descartes. Pardon ama hangi çağdan kalmış bir inanç bu? Benim gölgelerde bulduğum hakikat senin kibirli mantık ışığından çok daha gerçek. İnsanlık, duyularla, tutkularla, iradeyle tanır gerçeği. Senin aklın ancak bir kafes inşa eder. Ben o kafesi parçalamayı tercih ederim.
Kendi varoluşumuzu anlamanın yolu düşünceden geçer. Nietzsche. Düşünüyorum, öyleyse varım. İnsanın kendi içinde bulduğu bu temel hakikat, varoluşunu ve değerini kanıtlayan en güçlü delildir.
İnsanın kendini tanıması düşünmekle mi olur? Descartes, sen ve senin gibiler düşünerek değil, hissederek keşfetmeli kendini. Kendini tanımak, kendi iradesini ortaya koymak demektir. İnsanın değeri düşüncede değil, hayatta, yaratımda, mücadelede gizlidir. Sen ise kendi varlığını anlamak yerine varlığını bir düşünceye indirgedin. Ne zavallıca!
Yaratım ve mücadeleyle kendini tanımak mı diyorsun? Bu, mantığa ve düzene tamamen karşı bir söylem. İnsan ancak akıl ile kendini tanır. Seni bu kör irade yanılgısı içinde kaybolmuş görüyorum.
Akıl insanın iradesini kısıtlamak için uydurduğu bir yalandan ibarettir. Senin düşüncen, kendini düşünmeden var olamayan zayıf bir varoluş çabasıdır. İnsan düşündüğü için değil, iradesi sayesinde var.
Tanrı var, Nietzsche. Akıl ve düzenle dünyayı yaratan bir varlık, her şeyin teminatıdır. Tanrı olmadan bilgiye ulaşmanın anlamı yoktur. O, aklımızın en büyük dayanağıdır.
Tanrı mı? O senin dayanağın değil, zayıflığının simgesi. Tanrı öldü, Descartes öldü ve insanlar nihayet özgür. Senin Tanrı'ya ihtiyacın var. Çünkü kendi zayıflığını kabul edemiyorsun. Tanrı'yı bir baston gibi kullanarak yüce aklını korumaya çalışıyorsun.
Tanrı'ya hakaret ediyorsun, Nietzsche. Bir baston değil, bir ışık, bir rehberdir o. Tanrı, evrenin düzenini sağlayan güçtür. Senin "Tanrı öldü" diye bağırışların ise düpedüz bir anarşinin davetçisi.
Belki ama senin düzen dediğin şey insan ruhunun bastırılmasıdır. Tanrı'nın varlığı bireyin kendi iradesini bulmasına engel. Kendi değerini yaratamayanlar başkasının koyduğu kurallara sığınır. Ben kendi değerlerimi yaratırım. Sen ise başkasının düzenine boyun eğmeye devam et.